Şimdi de Taliban'la irtibat ediyoruz. Kadın bedenini savaş ganimeti olarak gören Taliban örgütüyle hiçbir görüşme, anlaşma yapılamaz. Afganistanlı kadınların yaşamlarını tehdit eden Taliban'la pazarlık yapma, anlaşma, Taliban'ı meşrulaştırma, tanıma. Savaştan kaçıp Türkiye'ye sığınmak zorunda kalarak gündelik yaşamlarında sömürüyü ve şiddeti en ağır şekilde hisseden göçmen ve mültecilerin hedef alınmasını asla kabul etmiyoruz. Irkçılıkla ayrışmayacak haklarımıza ve hayatlarımıza sahip çıkmak için birleşeceğiz. 1 Temmuz'da Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi, toplumsal cinsiyete dayalı şiddet eylemlerine maruz kalan mülteci ve göçmen kadınları güvencesiz bırakmıştır. Göçmen ve mülteci kadınların hakları için mücadele edeceğiz. Hayatları için direnen Afganistanlı kadınların yanındayız. Dün nasıl Ezidi kadınları IŞİD'in erkek şiddetine karşı direnişiyle bugün Afganistanlı kadınlar Taliban şiddetine karşı direnişte. Afganistan halkının Taliban karşısında kendi yaşamlarını yeniden kurmak için bağımsız ve kendi iradelerine dayanan bir yol bulacağına inanıyoruz. Bu mücadelenin başını kadınların çekeceğini, Taliban'ın sokak gösterine silah kullanmasına rağmen devam eden kadın direnişinde görüyoruz. Tüm kadınları uluslararası dayanışmaya, Afganistanlı kadınların çığlığına ortak olmaya çağırıyoruz. Hayatta kalacağız. Dayanışma ve kız kardeşlikle yeni bir dünya, eşit bir dünya kuracağız. Tenimdeki yara izinden yeniden çiçekleneceğim. Çünkü ben varım, ben kadınım. Ellerimizi ve sesimizi birleştirirsek, birlikte yürürsek hayatta kalacağız. Dayanışma ve kız kardeşlikle yeni bir dünya, eşit bir dünya kuracağız. Daha iyi ve mutlu bir dünya. Ne taşlanmak, ne ağaçlara asılmak, ne gözyaşı, ne utanç bizi yıldıracak. Daha iyi ve farklı bir dünya kuracağız. Urfa İl Kadın Platformu.